Evet arkadaşlar, selamlar. Şimdi Berlin'e milli takımımızı desteğe geldik. Berliner Dom'a doğru gideceğiz. Heyecanlıyız. Bu videoda bir maç vlogu olacak, kısa böyle. Atmosferi göstereceğim. Engin'le maç yorumumuz, maç içinden sahneler. Biraz böyle Berlin gezisi. Böyle bir maç vlogu yapayım dedim.
Arar mıyız, bulur muyuz abi?
Ararız, buluruz. Bu maçı da inşallah yeneceğiz. Maçın sonunda videoyu güzel kapatabiliriz diye düşünüyorum. Her yer portakal. Bu arada şeyimizi gösterelim. Sloganımız bu videoda Kayısı is better than orange. Evet, böyle bir sloganla. Sizin de sloganlarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi Berlin güneşli, işte portakallar geçiyor biraz. Gösterirsen Engin'cim kamerama biraz portakalları. Şimdi Berliner Dom'a gidiyoruz. Oradan devam edeceğiz. 24 saat Berlin vlogu başlasın. Bir dakika.
Rüyamda 7-1'lik bir mağlubiyet görmüştüm. Bu beni üzdü. Bu beni üzer.
7-1 mağlubiyet nedir abi, abartma ya.
Galibiyetten başka bir şey yok. Alacağız.
İnşallah alacağız. Bakın burası işte Berlin'in en güzel sokaklarından birisi. Berliner Dom'a çıkıyor ileride. Bugün güneşli hava şansa. Böyle bir büyük meydanı ileriden köşeden de işte Berliner Dom'a çıkıyor, meşhur meydana.
Berliner Dom'da ne yapıyoruz abi? Bak portakal geçiyor.
Portakallar böyle. Bu video biraz çok objektif olmayıp biraz yancı, <laughs> Türkiye destekli. Biraz böyle fanatik bir video olacak. O yüzden şimdiden Hollandalı takipçilerime eminim vardır. Özür diliyoruz. İşte Berliner Dom arkadaşlar. Herkesin gelip böyle Instagram'da Berlin'de çimlere yatıp koyduğu o storylerin olduğu bölge burası. Bu arada bu Berlin'i çok merak ediyorsanız ben Instagram'da paylaşmıştım. Birçok yer, nereye gidilir, nasıl yapılır, oradan bakabilirsiniz. Bu çünkü birazdan maç vlogu. Ama böyle güzel bir manzara. Burada da yine portakallar. Türkler neredesiniz hadi?
Berliner Dom meydanından kısa bir seslenmede bulunmak istiyorum. Bu akşam hakkıyla savaşalım. Taraftarıyla, tribünüyle ve bu maçı alalım.
Ve sen de kırmızı bir şeyler al artık da biraz taraftar moduna gir.
Evet, ben de bulursam kırmızı bir şey alayım.
Ve şimdi Berliner Dom'dan hopluyoruz arkadaşlar. Kadum'a. Kadum'da da toplanma yeri olacak Türklerin. Oraya gideceğiz.
Burası işte bizim taraftarların toplandığı bölge. Burada toplanacağız ve kalabalık oluyor. Sonra yürüyüş yapacağız. Yürüyüşte de stada geçeceğiz. Şimdi biraz şöyle içeri görelim. İçerideki ortam böyle. Mehter Marşı. Mehter Marşı başladı abi. Şöyle içeriden. Sanki Türkiye'de bir şehir gibi. Beyaz! Beyaz! Türkiye! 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 Geçiyoruz stada. Kalabalık var bayağı. Büyük ihtimal 70 bin 60 bini biz olacağız. Şöyle 3 saat önceden girmek daha faydalı. Çünkü çok kalabalık oluyor girişte. Ama buradaki trenlerle alakalı bir yorum yapmak istiyorum. Ya gecikiyor ya havalandırma yok. Almanya çok sistematik bir yer falan diyorlar ama bizim ülkedeki işleyiş her zaman daha iyi bence. Gerçekten hiç Almanya'nın sistemi gibi değil. Trenler falan çok kötü. Engin bayılıyordu zaten şu an.
Abi havalandırma olmaz mı ya?
Sıcaktan. Havalandırma yapmıyorlar trenlerde.
Klima açma abi.
Zamanlar gecikiyor. Birkaç kere daha yaşadım diğer maçlarda. Trenler sıkıntı. Saat hiç tutmuyor. İşte duruyor, bozuluyor falan. Neyse. Biz işimize bakalım. İşte bu stat, Olimpiyat stadı. Berlin'in 70 bin kapasiteli en büyük statlarından birisi. Ve inanılmaz bir heyecan var. Bakalım ne olacak maç. Geliyor! Geliyor! Alemin kralı geliyor! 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 Evet, şimdi girdim. İnanılmaz bir yağmur başladı. Stada geçiyoruz. Yağmurlu havaları severiz olsun be. Başlıyoruz. Geldik Tatam. Türkiye'mizin oynayacağı stat. Çok acayip. Evet, fırtına öncesi sessizlik.
6-7 tane çektirme.
Şimdi oturdum. Direkt göstereyim şöyle stadın yerini.
Is being replaced by player number 5, Okay Yokuşlu. Find your game-changing holiday home.
Evet, maalesef kaybettik. Çok tatsız bir maç oldu. Şöyle ortamı çevireyim, onu gösterirken anlatalım.
Güzel başlamıştı.
Maalesef.
Hocanın Kenan tercihi.
Kenan tercihi bizi bitirdi ya. Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Forvet oynatmama tercihi.
Vallahi golü yedikten sonra yaptı. Çok canım sıkıldı yani. Çok olabilecek bir şeydi. Hollandalılar kutluyor şimdi.
Sesler gitti.
Sesler gitti. Hollandalılar kutluyor. Biz mutsuzuz. Ama teşekkür ederiz milli takım. Yine de güzel günler geçirdik. Bir Berlin vlogu yaptık.
Yine de güzel heyecandı.
Güzel heyecandı. Yani böyle kapatmak istemezdik videoyu ama maalesef sağlık olsun. Berlin'le ilgili merak ettikleriniz varsa nereye gidilir, ne yapılır? Instagram'da story kısmında bayağı açıklamıştım. Onunla ilgili bir video çekemedim. Bu direkt maç videosu oldu ama güzel bir video olacak diye düşünmüştüm ama hüzünlü bitti. Öyle kendinize iyi bakın Berlin sokaklarından biz dönüş yolu.
Çüz.
Bakalım bir sonraki video nereden olacak. Abone olursanız da hop beğenirseniz de sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hop.